Balçova'ya böyle bir yer lazımdı. Hem uygun hem kaliteli hem satış elemanlarımız güler yüzlü, tatlı dilli. Yani Balçova'mıza çok güzel oldu. Allah hayırlı bol müşteriler versin. Biz memnun olduk. İnşallah böyle devam eder. Maddi olarak da çok uygun. Etiketlere baktım. Gayet uygun diğer taraflardan. Bundan sonra buraya geleceğiz inşallah.
Halktan gıda hem indirimli hem de halka hizmet ediyor. Yani gördüğüm kadarıyla. Böyle devam ederse hem halk faydalanır hem satış yapan siz gibi firmalar daha da büyür. Yani onun için halktan gıdanın millete bundan sonra daha iyi hizmet edeceğini umuyorum yani.
Balçova'da hani çok iyi oldu. Zaten Balçova böyle şeyleri sever yani. Onun için ben de aldım yani. Kalite, malları kaliteli, fiyatları da çok iyi yani.
Yani ben ilk defa gördüm. Balçova'da oturuyorum zaten. Buradaki şubesinin açılması bence çok güzel oldu. Çünkü fiyatlar piyasaya göre bayağı uygun. Balçova'ya açılması hakkında açıkçası Ata Caddesi'nde çok fazla kuru yemişçi bu tarz yer var. Ama fiyat olarak uygun olması sebebiyle sürümden kazanabileceğini, daha fazla insanın burayı tercih edebileceğini düşünüyorum. Yani çok güzel bir yenilik oldu bence Balçova için.
Halktan da ben 4 senedir alışveriş yaparım. Hem de Gaziemir şubesinden, Çankaya şubesinden, Üç Yol şubesinden. Çok memnunum. Her zaman alırım. Balçova'ya çok güzel geldiniz. Bizi yolculuktan kurtardınız. Yolculuktan kurtardınız, sağa sola gitme yok. Bundan sonra hep burada alışveriş yapacağım.
Gayet güzel. İlk defa giriyorum. Ben de bir şeyler alacağım. Ama yani fiyatları çok makul buldum. Çok güzel, çok temiz. Bizler için kolaylık oldu. Çok iyi oldu. Ben çok memnun kalıyorum böyle.